Ölüm kitabı.
Ölüm kitabı mı?
Karola. Hoş geldin dostum. Dört ateist genç Hazreti Süleyman'ın kitabını bulmuş ve okumuş.
Ne istiyorsun bizden?
O cin bu vücuttan çıkacak. İyi ama tekel. Ordu niçin?
Çıkmamız gerekiyor.
Sudan, Mısır, İran ve Kazakistan'daki şeyhlere haber götüreceğim. Sizlere hep söylüyorum. Yanlış şeyler yapmayınız. Yanlış dualar etmeyiniz. Yanlış kitaplar okumayınız.